Merhaba. Bugün sizinle yine birlikteyim ve Sepya Vlog kanalı değil arkadaşlar. İsmim değişikliği var. Da ismini hatırlamıyorum. <coughs> Ha, boş verin siz. Ee, ben ben Sıla ve yanımda yine Elif var. Bugün acı yeme yarışması yapacağız. Acıya kim daha dayanıklı? Sularımız da var.
Şöyle.
Böyle acı turşularımız, acı domateslerimiz,
Ya, o acı havuçlarımız var.
evet, acı havuçlarımız var.
Bir de şöyle marullar.
Marullarımız da var. Başlayalım mı?
Başlayalım. Başlayalım.
Bir tane bir şey seç al.
Havuç alıyorum.
Marul alıyorum. Acı mı? Acı yok daha.
Ama çok ekşi.
Bir turşu al. Bunlar senin turşuların. Kızım bu bizim turşumuz. Evet.
Şu ufaktan başlayayım diyorum.
Tek sıcak da yiyebilirdin. Acı biraz.
Hakikaten biraz acı.
Bir şey seç.
Bu sefer de marul denemek istiyorum.
Böyle. Orta sağda.
Sonra da dayanabilirsek ikimiz de ödülümüz üzüm. Üzümü çok seviyoruz. Tatlı, çok güzeller.
Ve su.
Su ve su içeceğiz İnşallah. Şu an bir sorunumuz yok bizim. Yiyoruz.
Herhangi bir acılık yok. Havuç aldı arkadaşım.
Gördüğünüz gibi öyle bir havuç geldi.
Ama o çok e, ekşi olan bir havuç bu yüzden.
Fıçı yani turşu yiyoruz. Ya ben normalde acıya dayanıklı bir insan değilim. Ama yiyorum.
Ben kendimden bir yaş büyüğü bile yendim.
Bu senin olsun. Ay. Yine de yiyeceğim.
Yesin yani. Ölecek mi? Yesin.
Üfleyelim.
Biraz gel buraya.
Yedim ağzımda şu an.
Bekle. Ay, açısını ayarlayacağım kameranın.
Almayacağım.
Bekle. Bölüşeceğiz.
Bunu bölüşeceğiz çünkü bir tane kaldı. O da domates.
Ve eğer devam edeceksek e, turşu alıp geri geleceğiz. Sonuçta acı değiller. Bak, e,
Sanırım ödülü kaptık.
Önce birazcık alalım ya. Acı değiller zaten.
Canım çok üzüm çekiyor.
Pes mi ettin?
Çok canım çekiyor. Kızım yedik ya, nefesi.
Tamam. İkişer üzüm yiyelim, devam edelim.
Tamam.
Beşer üzüm yiyelim, devam edelim.
Tamam.
Beşer üzüm yiyip devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Üzümleri aldım.
Beşten fazla yedik ama boş ver. Ben iki tane yedim aslında. Bekle, başlamıyor. Bir tane seç al ye. Seç al. Dur şuradan başlayacağım.
Midem çok kötü.
Üzümle karıştı zaten.
Her an kusabilirim. Bence çöp kovasına yanımıza almalıyız.
Evet. Aktive ediyorum.
Daha çok güzel karışımlar yapacağız. <clears throat>
Evet. Hadi bir tane al.
Kussak bile pes etmek yok.
Yedim ben hadi. Ekşi. Ekşi. Devam ediyorum ben.
Ne ya?
Domates.
Ay yavru.
Al.
Arkadaşlar yavru çok tatlı.
Devam edelim.
Arkadaşlar videomuza abone olmayı unutmayın. Bir de siz de denemelisiniz.
Hı.
Çok eğlenceli.
<laughs> Haydi bir tane al.
Bekle.